Gösterseler mesela. Aynen. Erdoğan, pompanı gösterir misin?
Düşük şeker çocuklarda komaya yol açabilir. Büyüklerde de komaya yol açabilir. Yalnız bu tip 1 diyabet olduğu için çocuklar kendi kontrol yapamıyorlar.
Benim.
Erdoğan bu konuda hiç mütevazı davranamaz.
En çok benimki. Hayır, ikimizinki en çok. Ben pompa kullanıyorum. Sağlık yaşıyorum. Devlet ödesin, herkes asansörlü yaşasın.
Pompa sensörün fiyatı yaklaşık maliyeti bize 15.000 TL. Fakat bunun aylık 500 TL gibi bir giderleri var, sensör ücretleri var. Bunu maalesef devlet karşılamıyor. Benim çocuğum bunu kullanıyor ama her çocuk benim çocuğum gibi şanslı değil. Bunu devletin karşılamasını istiyorum ve bütün çocukların, bütün diyabetli çocuklarımızın sensör kullanmasını talep ediyorum ve devletin bu konuda bize destek olmasını istiyorum. Aylık yaklaşık 500 TL sadece sensörün fiyatı. Pompanın setlerinin fiyatı ise 3 aylık 150 TL. Sensörlerde sensör kullanarak biz şekerini her saniye görebiliyoruz. Her 5 dakikada bir 5 dakikalık ortalamasını alıp bize veriyor. Fakat parmak ölçümlerinde ise özellikle küçük çocuğu olanlar günde 15 kez şekerlerini ölçmek zorundalar ki ona rağmen istenen şeker değerine ulaşamıyorlar. Sensörde ise biz bunu her saniye görüntüleyebiliyoruz. Şekerimizi öngörüp, çocukların şekerlerini öngörüp ona göre yükselişte ya da düşüşte müdahale şansımız oluyor.
15 yıldır tip 1 diyabetliyim. Oğlum da 4 yıldır tip 1 diyabetli ve ilkokul 3. sınıfa gidiyor. Ve her ikimiz de insülin pompası kullanıyoruz. İnsülin pompası kullanıyoruz fakat bunun yanında sensör kullanımımız yok. Bunun da nedeni sensörün maliyetinin yüksek olması. Sensörümüz olmadığı için gün içerisinde parmaktan ölçüm yapmak zorunda kalıyoruz. Özellikle oğlum okulda ölçüm konusunda çok sıkıntı yaşıyor. Çünkü fiziksel aktivitenin fazla olduğu derslerde şekeri düştüğü için öğretmenin şekerini ölçüyor ya da o öğünde yemeklerde çok yüksek oranda bir karbonhidrat aldıysa yine çok sık ölçüm yapıp cihazdan insülin göndermemiz gerekiyor.
Bununla birlikte bizim talebimiz bu sensörlerin de ödemelerinin SGK kapsamına alınması. Az önce Selin arkadaşım da söyledi. Erdoğan sensör kullanabildiği için şu anda daha esnek yeme imkanı var. Şekerlerini parmaklarını delmeden ölçebiliyor. Benim oğlumun ve diğer çocukların da hani bu şansa sahip olmasını istediğimiz için aslında biz buradayız. Sensör olmayan kişiler mutlaka günde 10-15 defa parmaktan kan şekeri bakmak zorundalar. Siz de takdir edersiniz ki bu çocuklarda bir süre sonra hem psikolojik olarak hem de fiziksel olarak sıkıntılar yaratıyor.
6 yıldır tip 1 diyabetliyim. Günde 15'e yakın şekerim ölçülüyor. Bu yüzden parmaklarım yara bere içinde. Bir keresinde parmağım yara bere içinde olduğu için enfeksiyon kapmıştı. Parmağım şişmişti. Sensörün ücretsiz olmasını istiyor. Dersin ortasında önemli bir konu olduğunda mesela şekerim düştüğünü hissediyorum. Ölçüyorum. Ondan sonra annemi aramam gerekiyor. O konuyu kaçırıyorum. Sensör olursa o kendisi 5 dakika içinde 5 dakikada bir ölçüm yapıyor. O yüzden düşük olursa uyarıyor. O yüzden düşmeden ne yapacağımı biliyorum. Kraker falan yiyorum, elma yiyorum. Şekerim yükseliyor. Ondan sonra da derslerimden geri kalmıyorum. Yazılarım zaten çok kötü. O yüzden parmağım delik olması yazımı biraz daha kötüleştiriyor. Öğretmenden de hep azarlıyor.
Kerem evet. 8 yıldır diyabetliyim. Ben sensör kullanıyorum. Sensör kullanmadan önce parmaklarım deliniyordu. Günde en az 10-15 kere parmağımı deliyordum. Ve parmaklarım böyle yara oluyordu. Onların da iyileşmesi için tabii krem sürüyorduk.
Enjeksiyon sistemi iğneyle yapılıyor. Ve genelde insanlar tarafından uyuşturucu bağımlısı falan zannediliyoruz. Yanlış anlaşılıyor. İnsülin pompası daha böyle telefon gibi göründüğü için çok fazla dikkat çekmiyor bu şekilde. Bu şekilde daha güzel böyle bir görüntü oluyor ve insanlar daha yanlış anlaşılmadan uzak kalıyoruz. İnsan yani görüntü olarak falan iğne falan kullandığımız için daha böyle arkadaş ortamında da dışlanma oluyor. Bir de hani genç yaştayım. Sensör kullanmaya başlayınca hem daha rahat oluyor. Bu arada cihaz kendisi hesaplıyor.
Ceylin gelsene.